He, bu işin uzmanı bu.
Evet, çok güzel.
Kız ne oldu?
Herkes Türkiye.
Evet oğlum.
Hmm.
Evet. Bayağı.
Hı, sadece sordum.
Yolu.
Ben şeyi çok da okuyamadım. Antakya'da yaşıyorum. Zeynep.
Merveciğim.
Çekme harika olur.
Sizi çekmiyorum.
Seninki mi zaten orada?
Aha.
Evet, nasıl?
Çok çok çok
Bardakta buzun. Belki orada evde öğrenci yurtta vereyim.
Den şey, Efe teyzesi verdi ya.
Ben de şeyden
Yok ya.
Yurtta
Kastamonu
Bitiremedi.
ya vermez o. Yiyemez. Apartmana var götürdük ya.
Onlara da
Afiyet olsun.
Orada o kadar
lapa oluyor bazen de.
bile yapamıyorlar.
Makarnayı bile yapamıyorlar.
Evet. Evet.
Yasak.
Başlar. Ben zaten hiç fazla ne alabilirsin?
Rahat mı kayık? Rahat mı?
Ne yap?
İçecek misin?
Var ya, özelden daha rahat.
Ben de
Hadi istersen.
boşalayım.
sen
Hı hı.
Çok çok avantajlısın.
üç adım, altmış adım yok.
evet. Yurttan fakültedeyim.
Geçiyor mu ya?
Antep'te inen oldu.
Sizin grup iyiymiş yani.
Deniz grubu herhalde. Seferler nasıl?
Bayburt'tan
Diyor yapraklar.
normal yerlere göre. Ama yine de
Ekmek verir misin? Bir tane.
İstersen al.
Yani Süsper
Uğradık.
O da acı hafif.
İşte şeyden sadece salçayı kullanmadım.
acı değil.
Topladım işi yap.
Yok da. Şimdi dedim ya sana kötüydü canım.
Dolap kadına da
Oraya geç.
öldü zaten adam.
Yani çok yok yaşında ya ama on fazla.
Hmm, genç.
almadı kendine giydi.
Emekli oldu yeni geçti arada.
Tik mi?
Aha.
Hmm.
Ben istemiyorum.
Tarafta da biraz şey.
Evet.
Abi değişik.
Bir daha bas.
Sizi gibi değil.
Bizimkiler kadın.
Yok.
Hı?
Olsun.
Hmm.
Sen oradan
Ya ne yapacak? Dostu yok aynı. Şimdi o da evde
işe katacağım.
karnı olmazsa baban da yok.
Canım. Ben daha karnım kurur her gün herhalde.
Ne? Yine bozulmasın diye.
Ben anladım.
Bizim aç.
Yani ben onu duydum.
Şu otel değil mi?
Ritmez.
Gün orada oldu. Resmede mi oldu? Ne gitti galiba?
Neydi onun adı?
Sen paracı.
Besime değil mi orası?
İnti öyle.
Ben mekanı gibi
Canım gribine iyi ol.
Ayran alabilir miyim? Bardağım burada.
Hı.
Etiketlemişsin ya.
Evet, hadi.
Kız bak. Kapıyı hala
Ay be yani. Kanka geçen geçen okulun sıfırını konuştum. Hoca girilmeyin gel odana dedi.
Evet.
Ben de tamam dedim. Sonra bana dedi ki girmem dedi. Sıfır. Bir de üslubum Allah.
Hı, bu iyi. Yoksa yalvardım.
Pas pas.
Neden?
Sabah yedi yirmi dokuzda sabah çık anlamadan maili selam.
Falan nasıl arkadaş ortamı?
Arkadaş ortamı
Anahtarı almıyor.
Hı?
Buradan uzaklaşıyorum.
Biraz dursun diye. Köşe kalsın şeyin altına olmadı ya.
bu da geçsin devam. Ali
Bir tane yok mu sizin ya?
Evet canım.
Ee, onu
Güzel diyor.
İyi.
yesene.
Dedim ki
Öyle duymuştum yani.
Emekli oldu, devam ediyor.
Yere paraymış.
olmayan.